Dede diyecek dede.
Çağan.
Nene.
Beni. Ne oldu seni aşkım?
İkinci sekmeye hoş geldiniz.
<laughs> Kanalımıza hoş geldiniz de anneciğim. Diyemezsin ama demiş kadar ol. <laughs>
Ama ben dedim. Arkadaşlar ben dedim yani böyle ince sesle Çağan gibi. Kanalıma hoş geldiniz böyle dedim işte. Yani Çağan konuşmayı tabii ki bilmez. Şimdi dedemle yani dedemle anneannemle köye gideceğiz. Evet yani hazırlanıyoruz.
Çağan ve ben gidemeyeceğiz. Çünkü Çağan henüz daha küçük olduğu için, biraz da arabalardan korktuğu için biz seneye gideriz diye düşündük.
Ama götür yani derseniz annem e, bunu biliyorsa çünkü Çağan e, tamamen durmaz. Çünkü çok uzun yol. Evet. Yani o Çağan durmaz.
Bunlar da bizim bayram hazırlıklarımız değil mi oğlum?
Evet.
Oğluma şimdi e, dur anneciğim dur.
Evet. Böyle e, böyle
Tanıtacağız, dur sırayla yavaş. Sen sakin ol. E, öncelikle bir anlatalım.
sakin değilim birazcık.
E, Çınar'ımıza yeni giysiler aldık.
Giysilerden anne çoraplar. İki tane çoraplar da yeter.
Tamam, sonuçta giysi oğlum onlardan aldık.
Yani iki tane de böyle bir ayakkabı. Evet.
Memlekette e, hem Kurban Bayramı'nı geçirecekler hem de kuzenimizin düğünü var.
E ben bunu hiç kullanmadım.
Ona gidiyorlar.
Ben bunu hiç kullanmadığım için.
Tamam, orada kullanacaksın işte. Düğünde giyeceksin.
Anne orada kullanmayacağım. <gasps> Ayağımda terlik mi olacak?
Onu çok şey tutma. Çok rengi böyle göz alıyor Çınar. İndir onu yere.
İçine de bakın. İçi de böyle. Oo, şuralara bak.
Evet, Çınar bu modeli çok beğendiği için bu modeli seçtik.
Bari. E, Nıkçe nıkı yazıyor.
Evet.
Ne demek nıkı?
Şöyle Nike markası yani.
Ay.
Şöyle bir tane bermuda şort. Göster bakalım.
Şöyle bir de.
Şöyle. Önünde göster.
Şöyle.
Evet.
Önünü gösterince her şeyin kaşınıyor ya. Ben bir şey anlamadım ki. Hmm.
Evet, böyle çok hoş bir şortu var oğlumun. Tamam anneciğim.
Şöyle şöyle.
Şimdi şapkanı göster bakalım.
İşe böyle bana yetecek kadar. Yani bana yetecek kadar bir şey. Ama çünkü ben e, her gün buna gitmiyorum. Yani güneşli güneşli ay yani ben terledim diyorum bazen.
Evet.
Yani evet. Kardeşim daha iyi.
Bunlar da Çınar'ın yeni diş fırçası ve macunu.
Annem dur, anneme göstereyim. Mama. Bu böyle işte.
Bebeğim.
Mama. Hey.
Tamam, huysuzum, huysuzum, huysuzum.
Kurban olayım sana. Hadi geç. Hadi geç şu işi.
Huysuzum yeni uyandığı için huysuzluk yapıyor.
Arkadaşlar yani okyanus kahramanlarında yani evet.
Evet anneciğim, abinin yeni diş fırçası. Beğendin mi rengini?
Ya ben bu yüzden arkadaşlar bu
Çınar'a giderken Evet. <laughs> Bir valiz bebek.
Polis canavar göster ya.
Ay, yerim seni ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Allah'ım. Yerim ya, yiyeceğim ya bu çocuğu ben.
Arkadaşlar. Um, Çağan yine uyanınca bu tatlı gözüküyor ya. Bu tatlı gözüküyor. Yani böyle kitaplarımız.
Evet, ders kitaplarını da götürecek Çınar.
E şimdi, e, ben şimdi okuyorum. Okuyayım mı?
Bu da çantası.
Yani Sapi teyzeler, teyzeler verdi. Yani karşımıza oturuyorlar.
Elif teyze, Serpil teyzemiz almış. Evet, bunun içine kitaplarımızı koyacağız.
Evet.
Diş fırça ve macunumuzu koyacağız.
E şimdi siz, anne ben şimdi bunu okuyayım mı?
Hayır anneciğim, niye okuyorsun onu yani?
Ya okuyayım ya.
Çağan, çok mu memnunsun oğlum yerinden? Çok mu güzel anne?
E tabii ki.
Çok mu beğendin anneciğim yerini?
<laughs> Bebek burada uyursa vallahi akşama kadar mama mama mama.
Aa, aa, bir valiz bebek.
Aa.
<laughs> Evet, burada da Çınar'ın geri kalan giysileri.
Tam valiz olmuşsun ha.
Şimdi bunları katlayacağım ben.
Anne okuyacağım anne.
Koyacağım valize, yerleştireceğim.
Anne okuyacağım anne. Anne okuyacağım anne.
E, oku, hadi oku.
Eğlenceli bulmacalar, çoktan seçmeli sorular.
Evet.
Matematik bir sınıf nokta koymuş. Yeni nesil e, problemleri. Bu kadar yani.
<laughs> Evet, bir tane hikaye kitabını koyacağız.
Mama. E, oku.
Orada da yani canı istedikçe arada bir böyle bir göz atar.
Lan bunun içinde silgi varmış.
Olsun, daha sana kalem falan da koyacağım ya.
Orada. Ee, bu biraz garip.
Evet, şimdi sen al kamerayı.
Ya şunu da okuyacağım anne.
Ben eşyalarını yerleştireyim.
Anne şunu da okuyacağım anne.
Tamam, hadi oku bakalım.
Ee, arkadaşlar yeni nesil e, dur par akraf paragraf sorular. Yani bu ne yani?
Yeni nesil paragraf soruları.
Bir de e, bu matematikmiş, bir de bu Türkçeymiş.
Efendim anneciğim.
Bakın isterseniz siz de büyütürseniz okuyabilirsiniz Türkçe yazıyor. E tabii ki anne.
Ne oldu anneciğim?
Mama.
Mama. Mama değil anneciğim, diş fırçası.
Sa- anne diyor ki anne ben mama yemek istiyorum.
Al anneciğim. Şimdi ben Çağan'ı buradan bir kaldırayım.
Bunu zannediyor ki mama.
Gel anneciğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim.
Çocuğumuz böyle <laughs> uyandı.
Gel aşkım gel. Aşkım hoppala. İşlerim valizde.
Böyle.
Evet.
Otur Çınar.
Çok eğlenceliymiş. Anneanneme sordum. Ee, köyde arkadaşlar var mı? Varmış. Anneannem öyle söyledi.
Evet.
Yani o zaman tek başıma kalırdım. <laughs>
Hayır anneciğim, niye tek başına kalıyorsun? Burada teyzen, dayın, ben.
E köyde diyorum anne. Köyde köyde.
Köyde.
Ya arkadaşlar o zaman orada değilse ben de öyle söylemek istedim. Ee,
Evet.
işte böyle beyaz aynalarıyla gittik işte.
Böyle güzel. Bakalım şu altlara koyalım.
O asker gibi değil mi? Asker gibi.
Evet, asker kamuflajlı.
Evet. E ben sevdim. Yani annem almış. Kim aldıysa onu bilmiyorum.
Ben aldım ya oğlum, ben seçtim modelini.
Ben de annem diyecektim zaten ama başkasını geçeyim dedim.
Evet anneciğim.
Böyle bir şey işte.
Evet. Aa, sipariş geldi.
E şey gelmiş arkadaşlar. E, böyle şey var ya arkadaşlar, bu şimdi e, Dalin var ya, yani mikrofonla Dalin.
Alo.
Heh, o geldi işte. Annem sipariş etti, evet. Kardeşim burada. Gel ya, bu tatlı la, bu tatlı la bak. Şunun tatlılığınıza baksanıza. Şunun tatlılığına bak. E son dudaklarına bakın. Bu çok tatlı valla. Abisine gülüyor yani. Yani abisi benim. <clears throat> Böyle arkadaşlar. Diyeceğim de. Kardeşim tabletimi aldı. Yani şu an tabletimle çekmiyoruz. Telefonu çekiyoruz. Evet. Yani elim büyük olursa böyle böyle normal gibi çekeceğim. Böyle sallanmış gibi değil. Sağ sol değil. Kardeşim bakın. Tablet Samsung ismi. Şarjı da çıkarmış. Amin diyorum. Yani böyle bir şey yani. Bakın. Böyle. Çan onu versene o annenin. Annenin o. O annenin. Anne. <laughs> Hayır hayır. Yanlışlıkla açtım.
Şunun ağlayışına bakın ya. Yani ince avluya da gittik. E arkadaşlar biz videoyu durduracağız.
<laughs> Çok hayalperest benim oğlum.
La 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 la.
Evet, göster bakayım Dalin'i.
La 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 la.
Bunu çok istemişti Çınar.
Evet, zannettim bu çalışıyor, çalışmıyor.
O ne demek? <laughs> Mikrofon mu sandın gerçekten?
Ee, bu yani off kapat, no on kapat.
<laughs>
Yok yok aç.
<laughs> Hadi al bakalım.
Hadi. La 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 la.
Valizi hazır. Evet.
La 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 la.
Böyle. Şimdi onları da çantasına yerleştireceğiz. Al bakalım anneciğim.
La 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 la.
Hadi bakalım.
La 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 la.
Hayır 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 hayır. Kitaplarını oraya koyuyorduk.
Tamam. La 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 la.
Güzel bir şekilde.
La la.
Güzel bir şekilde.
Ne?
Trendyol'dan siparişlerimiz vardı. Onlar geldi o yüzden.
Patron muydu ya?
<laughs> Bir de söyleyebilse.
Zannettim o hak mı?
Hadi anneciğim. Hayır o... Anneciğim kitapları oraya koyuyorduk. Ha.
La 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 la. Anne bana şarkı koyma, tamam mı? La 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 la. Başka ne koyacağım? La la la.
Diş fırçanı, macununu, şampuanını.
La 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 la.
Haydi bakalım. Ön göze, ön göze, ön göze, ön göze.
La la la. La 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 la.
Fermuar aç.
Nereye lan? La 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 la.
Ay oğlum. <laughs>
Dur dur ben bunu kullanacağım. La la. Bu.
Yok, onları daha sonra ben şey yapacağım.
La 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 la.
Kalem kutuluğu ayarlayacağım.
Ay bu küçük yere sığmıyor. Nasıl? La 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 la.
Şampuanı da oraya koy.
La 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 la. La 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 la.
Tamam.
Öbür Evet, kapattım.
Tamam.
Kapattım kapattım. Hadi bay bay bay.
Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Çınar.
O ne demek lan?
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, yoruma kapalı oluyor genelde.
Evet.
Ee, bazılarını açık bırakıyorum.
Yani annem açmıyor bazen yani. Evet.
Unutmayın, sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın durun. Ee, sizin e, arkadaşlarınız varsa onlara selam söyleyin. Hadi bay bay.